Merhaba sevgili akrepler, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Ekim iki bin yirmi iki aylık burç yorumlarınızı sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayım. Şimdi gelin beraberce Ekim ayına bir göz atalım. bir ve iki Ekim'de çekmeyi düşündüğünüz bir kredi konunuz varsa bazı riskli durumlar söz konusu olabilir. Finans konuları ile ilgili meselelere bakış açınız kendinizi kolayca riskli durumlara sokacak potansiyel taşıyor. Ev ve aile ile ilgili konulardaki sorumluluklarınız sizleri yormuş olabilir. Sadakat veya sadakatsizlik konuları gündem oluşturabilir. Bazı stresli konular sağlığınızla ilgili alanları tetikleyebilir. İhmale gelmez, tedbirli olmak önemli. üç Ekim'de geçmişte kalan ve yakın çevrenizle ilgili bazı can sıkıcı durumlarla muhatap olabilirsiniz. beş Ekim'de mesleğiniz ve ailenizle ilgili konularda oldukça hareketli zamanlarda olduğunuzu söyleyebiliriz. altı Ekim'de oldukça verimli olduğunuzu söyleyebilirim fakat temponuzun yoğunluğu sağlığınız açısından yıpratıcı olabilir. yedi Ekim'de yakın çevre ilişkilerinizle ilgili konularda kalıcı ve sağlam kararlar alıp bazı ilişkilerinizi tamamen sonlandırabilirsiniz. dokuz Ekim'de Koç burcunda dolunay var ve bu dolunayın ışığı sizlerin sağlığınızla ilgili noktalara dikkat çekebilir. Tedbiri elden bırakmamak lazım. on bir Ekim'de Merkür Terazi burcuna sizlerin on ikinci evinize en azından şimdilik pek de müdahale edemeyeceğiniz bir alana giriyor. Veya başkalarının bilmediği, sadece sizin bildiğiniz özel meselelerinizin olduğu alanda. Sık görüştüğünüz kişiler, ortaklı konular, partner ilişkileri ile ilgili meseleler bir kriz konusu gündem yaratabilir. Bu durum birkaç gün sürebilir. on üç Ekim'de size özel ilişkinizin oldukça hareketli olduğu zamanlarda olduğunuzu söyleyebiliriz. on dört Ekim'de hayatınızla ilgili konularda etik kurallara ne kadar uyduğunuzu kontrol etmek sizler için önemli olabilir. on beş Ekim'de özel hayatınızdaki başkaları tarafından bilinmeyen konularınız nedeniyle kaygı, stres yaşanabilir. Bu nedenle gergin olabilirsiniz. on altı Ekim'de sık görüştüğünüz insanlarla olan ortaklı konularda krizler yaşanabilir. on dokuz Ekim'de içinde olduğunuz bir ilişkinizle ilgili konuda iradi bir karar devreye alabilir. Herkes için olmayacaktır elbette. Fakat yasal süreç başlatmak için avukat randevusu alabilirsiniz. yirmi Ekim'de kariyer konuları ya da toplumsal statü, yani evlenmek ya da boşanmak gibi gündemler olabilir. yirmi üç Ekim'de Güneş ve Venüs burcunuza giriyor. Doğum gününüz kutlu olsun sevgili akrepler. Hayatın soyut alanlarına yönelebilir veya toplumsal tabu konuları gündeminize oturabilir.
yirmi beş Ekim'de sizlerin burcunda parçalı güneş tutulması var. Hayatınızla ilgili konularda bir dönem kapanıp yepyeni başka bir dönem başlıyor olabilir. yirmi altı Ekim'de sizler için çok önemli bir dönüm noktasına başlangıcı ile ilgili adım attığınızı söyleyebiliriz. yirmi yedi Ekim'de yöneticiniz Mars otuz Ekim'de retro pozisyona girecek. Ancak öncesinde yirmi yedi Ekim ve iki Kasım arası durağan pozisyonda olacak. O nedenle başkalarıyla paylaştığınız kaynaklardan gelen ortaklı konularla ilgili başlatmayı düşündüğünüz yeni bir konunuz varsa bu yeniliği yirmi yedi Ekim öncesinde başlatıp ve eğer mümkünse tamamlayın. Aksi takdirde bu süreçte başlattığınız yeni konunuz yol almaz. iki Kasım'dan sonra da yine bu ortaklı konularla ilgili ertelediğiniz, eksik bıraktığınız konularınızı tamamlayabilirsiniz. yirmi sekiz Ekim'de bireysel kaynaklarınız, ev ve aile konularınızla ilgili meselelerde oldukça organize, sistemli hareket edeceksiniz. yirmi dokuz Ekim'de Merkür de burcunuza giriyor. Biliyorsunuz Güneş ve Venüs burcunuzdaydı. Bu şu anlama gelebilir. Hayatınızın her alanı ile ilgili konulardaki ilişkileriniz veya tercihlerinizle ilgili kendinizi ifade ederken olumsuz tarafları, tortuları temizlemeniz gerekecek. Fakat maksimum adaletli ve etik davranmak durumundasınız. otuz bir Ekim'de zamanı dolmuş, artık işe yaramayan, e, fikirler veya yakın çevre ilişkilerini temizleme döneminde olabilirsiniz. Ekim ayı ile ilgili sizlerle paylaşabileceklerim şimdilik bu kadar. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.